Evet.
Metrekare kapalı alanımız var. Toplam ihale sınırımız üç yüz bin metrekare bakanım. on sekiz bloktan oluşan bir yapı.
Şu an neredeyiz? Burada mıyız?
Şu anda bakın. Yok, yirmi altı, yirmi sekiz değişiyor.
Ha, büyüyor, uzuyor. Sayın milletvekilimizle, valimizle, belediye başkanımızla birlikte, il başkanımızla birlikte Malatya'mızın geleceği için son derece önemli olduğunu düşündüğümüz yeni sanayi alanının şantiyesini ziyaret ediyoruz. Malumunuz deprem Malatya'da özellikle sanayi sitelerimizin de yoğun olarak hasar görmesine neden oldu. Özellikle merkez sanayi sitemizde çok sayıda iş yerimiz yıkıma uğradı ya da ağır hasar gördü. Biz önümüzdeki dönemde Malatya sanayinin çarklarının hızla dönebilmesi adına Malatya'ya yeni sanayi alanları kazandırabilmek için bir gayret içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla deprem sonrasında bir milyon yüz bin metrekarelik bir dev sanayi alanı Malatya'mıza kazandırılmış oldu. İnşallah önümüzdeki dönemde bir an evvel bu sanayi alanında sanayi sitelerinin, sanayi iş yerlerinin yükselmesini hedefliyoruz. Böylece sanayinin çarklarının Malatya'da yeniden hızla dönmesini sağlayacağız. İşte ilk adımda yedi yüz on dört iş yerinin her biri yüz yirmi metrekareden oluşan toplam seksen altı bin metrekare kapalı alana sahip yedi yüz on dört iş yerinden müteşekkil bir sanayi sitesinin burada kurulumunu gerçekleştiriyoruz. bir milyar dört yüz milyon lira tutarında bir yatırımı Malatya'mıza kazandırıyoruz. İnşallah hızla bu iş yerlerimizi arkadaşlarımızla da konuştuk. sekiz ay içerisinde inşallah bu iş yerlerimizi sanayicilerimizle buluşturmaya çalışacağız. Böylelikle sanayinin yatırım, üretim, istihdam ve Allah'ın izniyle ihracat süreçlerine katkı vereceğiz.
Kardeşler. Bunlar aslında